Leyla hocam vallahi ne güzel girdiniz araya ya. Bülent Hoca'nın yüzünü görmeniz lazım.
Evet gördüm.
Ama vallahi Hakan Hoca sen hizmetlisin, ne karışıyorsun bu işlere falan diyecek diye korktum açıkçası.
Merdivenlerden çıkınca yukarıda hemen. Buyurun memur bey. Buyurun soldan geçelim. Buyurun.
Dikkat.
Çocuklar ben geliyorum.
Tamam şef.
Onur, Gökçe bir dakika, bir dakika durun. Fotoğraf taraması yapacak memur beyler. Bir mafya hesaplaşmasından şüpheleniyorlarmış. Kimliği falan da yok. Buyurun.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim. Kolay gelsin.
Leyla hocam bileğinize bir şey mi oldu?
Ha, yani biraz kanama var, ben bir pansuman yapayım.
Ben bakabilirim isterseniz.
Yok yok, ben bakarım. İhsan Bey yardım edebilir misin?
Tabii ki hocam, tabii ki.
Ömer'le kavga mı ettiniz?
Ömer'e sordun mu?
O bugün bana dokunmayın diyor. Ama görünen ortada. Etmişsiniz.
Yorum yok. Leyla dur ben yapayım.
Gerek yok, ben hallederim.
Tamam, bari yardım etmeme izin ver.
Ya sen ameliyata hazırlan. Koskoca Hakan Hoca senin ameliyatına girecek, asistanlık yapacak sana.
Tamam bırak, dur. Ver şunu. Hakan Hoca bence orada şaka yaptı. Yani tamam muhtemelen ameliyata ben gireceğim ama o bana asistanlık falan yapmaz.
Ömer de gelir zaten.
Bu nasıl oldu?
Önemli bir şey değil, küçük bir kaza. Dolap kapağı kesti.
Dolap kapaklarına jilet takıyorsunuz herhalde. Ha, söyleyin biz de dikkat edelim. Ayrıca bu bayağı bildiğin dümdüz bir kesik. Benim diyen cerrah yapamaz bunu.
Bayağı da derin.
Hadi biraz hızlı olur musun? Hastam var. Benim sargım düştü de o da yardım edeyim deyince.
Tamam ben şunu alacaktım. Siz keyfinize bakın. Yine rezil ettim kendimi aptal gibi. Bu da kaldı elimde.
Niye bu kadar gerildin ya? Açıklama yapmak zorunda değilsin. Ben senin koluna pansuman yapamaz mıyım?
Yok hayır canım, yani normal konuştum.
Niye? Peki öyle diyorsan.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne zaman istersen. Ama o dolap kapaklarına dikkat et.